Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Atalarımızın, ecdadımızın bu elektrikli yayık değil de bu yayıktan yiyip içip hayatını sürdürdüğü, hiçbir ne domuz gribi ne koronavirüsü hiçbir şeye yakalanmadığı muhteşem ayran yayığı bu işte. Bu, bu yayıktan içenin hiçbir derdi olmaz, hiçbir sıkıntısı olmaz. Plastik ne bunun yanında ya? Doğal ahşap ayran. Kendinde böyle döve döve böyle zıraplık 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 hem yağsı çıkar hem şeyi çıkar.
Bak yağ külahı de burada.
He, yağ küreği de orada. Bunu içmek isteyen yayla yolunda Balıklıdere istikametinde Ekrem Özdemir'in yanına uğrayabilir. Evet arkadaşlar. Yayığı merak edenler, böyle yayık daha yok. Şimdi elektronik çıktı. Elektrik çıktı, hemen şakır şukur şakır şukur yallah. Öyle değil mi Ekrem abi? Ama bu doğal yayık, gelip tatmanızı, bakmanızı buradan önemli bildiririz. Adres belli. Burası Balıklıdere istikamet arkadaşlar. Doğanın yeşille buluştuğu, sol tarafında dere. Yani muhteşem bir manzara. Sadece tanıtılmaya, reklama ihtiyacı var. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Karşı taraf Aşıklar Köşkü mü Ekrem abi? Aşıklar Deresi. Kazım Ağa da çayını içiyor. İç bakalım dayı, afiyet olsun.